Nereye gittin? Bir anda sandım ki
Gittiğime mi? Hayır Arkey. Senden resmen boşanmış oluncaya kadar buradan bir yere gitmeyeceğim. Bu arada sırtın çok ağrıyor olmalı. Dün gece kanepede yattın ya o yüzden. Hala kendi odanda, kendi yatağında rahat yatma imkanın da var değil mi? Ben de konuk odasına giderim.
sen bir harikasın. Bir yandan benden boşanmak istiyorsun. Bir yandan da sırtım için endişeleniyorsun.
Gelin. Onu yatağa bırakın.
Bu ne?
Sabret. Sana olan nefretim o kadar büyük ki Sultan. Arkey'den ayrılacak bile olsam hiçbir şekilde senin olmayacağım. Hep mutsuz olacaksın ve bu da benden sana hediye görünümlü bir lanet.
Sen ne saçmalıyorsun? O fotoğrafın bizim odamızda ne işi var?
Burası bizim odamız değil, bunu unutma. Hem sen beni burada zorla tutuyorsun. O yüzden eşyama da ses çıkaramazsın.
O fotoğrafı hemen götür çöpe at. Hemen at dedim sana. Hemen at şunu.
Çok istiyorsan kendin at. Ama fotoğrafı çöpe atmakla kalbimden silip atamazsın. Ne onu silebilirsin ne de anıları. Sultan, nereye asayım ben seni?
Bak. Sevgili sultanını bir kez daha paramparça ettim.
Ben de tekrar yaptırırım, ne var?
Ben de tekrar parçalarım.
Ben de tekrar yaptırırım. Bu böyle sürer gider.
Karşıma her getirdiğinde o fotoğrafı büyük bir zevkle parçalarım.
Bunun bitmesini istiyorsan zorluk çıkarma, konuk odasına geçeyim. Ne diyorsun?